Lavantalı ve lavanta renkli sabun yapımına başlıyorum. Zeytinyağlı sabun olacak. bin sekiz yüz gram zeytinyağını kaba alıyorum. Ardından yüz gram laurik asit ilave ediyorum. Laurik asiti önce ısıtıp sıvı hale getirdim. Sonrasında zeytinyağının içine koyarak blenderla iyice dağıtıyorum. Laurik asit kullanmamın amacı köpürmeyi arttırmak ve sabuna biraz daha sertlik kazandırmak. Sabunlaşma reaksiyonunu başlatmak üzere altı yüz otuz gram suyun içinde çözdüğüm iki yüz altmış dört gram sodyum hidroksitten oluşan çözeltiyi yirmi beş derece sıcaklığa düşürdükten sonra sıcaklığını yağ ve yağ asidi karışımına ilave edip sabunlaşma reaksiyonunu başlatıyorum. Kostik çok tehlikeli bir madde olduğu için çalışırken güvenlik önlemlerinizi alın. Elinizde eldiven, gözünüzde koruyucu gözlük, üzerinizde önlük olsun. Cildinizle temas ettirmeyin. Buharı solumayın. Ortamda laurik asit bulunması nedeniyle ve daha çok zeytinyağının yüksek asit olması nedeniyle sabunlaşma çok hızlı ilerledi ve yağ kostiği görür görmez hemen katılaşarak sabuna dönüşmeye başladı. Bu hamurla çalışmak zor olduğu için uygun bir metal kaba alıp, ben burada krom kullanıyorum. Paslanmaz çelik de kullanılabilir ama kesinlikle alüminyum kullanmayın. Sıcaklığı ölçerek seksen dereceyi geçmeyecek şekilde kısık ateşte ısıtarak ve karıştırarak hamuru gevşeteceğiz ve çalışmaya uygun bir hale getireceğiz. Su banyosunda da ısıtma işlemi yapılabilir ama çalışma süresi çok daha uzar. Bu noktada yüz gram suyun içerisinde yirmi gram tuz çözerek elde ettiğim tuzlu suyu biraz daha sert sabun kalıpları elde etmek amacıyla hamura ilave ederek akışkan bir hamur elde etmek üzere ısıtmaya ve karıştırmaya devam ediyorum.
Sıcaklık kontrolü ihmal edilmemeli. Mümkün olduğunca sık yapılmalı. Ocak başta da söylediğim gibi mümkün olduğunca kısık tutulmalı. E, sabun hamurunun yanmasına izin verilmemelidir. Sıcaklık seksen dereceye geldiğinde ocağı kapattım. Yeterince akışkan duruma geldi. Bu noktadan sonra diğer aşamalara geçeceğim. Lavanta esansiyel yağını ilave ederek devam ediyorum. yirmi beş gram lavanta yağı ilave ederek, e, lavanta yağının dolayısıyla kokunun sabunun her yerine dağılması için, e, güzelce karıştırıyorum. üç farklı renk yapacağım için elde ettiğim bu sabun hamurunu üç parçaya bölüyorum. Doğal sabun hamurunun rengi açık lila ve koyu lila renk tabakalarını uygulayacağım. Sabun hamurlarının homojen yapıda olmaları için kısa bir karıştırma işlemi daha yapıyorum. Bu noktadan sonra karıştırmayı da fazla abartmamak lazım.
Üç farklı katman kullanacağım demiştim. Birincisi doğal, boyar madde ilave etmiyorum. İkincisi açık lila, üçüncüsü koyu lila olacak. Lila renklerini elde etmek için önce ikişer çay kaşığı mavi gıda boyası ilave ettikten sonra açık lila renkli olana bir çay kaşığı kırmızı, koyu olacak olana iki çay kaşığı kırmızı gıda boyası ilave edip iyice karıştırıyorum ve hamurları renklendirmiş oluyorum. Gıda boyalarının sabun renklendirilmesinde nasıl kullanılacağı ve nasıl seçileceği ile ilgili videoyu yukarıda linkte bulabilirsiniz. Renkleri elde etmek üzere gıda boyası ilave ettiğim hamurları iyice karıştırıyorum. Yalnız bu kaplar küçük geldiği için daha büyük bir kaba transfer edip orada daha rahat karıştıracağım ve rengi homojen olarak hamurun her tarafına dağıtmış olacağım. Bu benim kendi yaptığım ahşap sabun kalıbı, yanlardan açılabiliyor. Yapımını yine yukarıdaki linkte yer alan videoda görebilirsiniz. Önce doğal renkteki hamuru kalıbın tabanına yayıyorum. Üst yüzeyini bir kaşık yardımıyla girintili çıkıntılı veya dalgalı hale getiriyorum ki sabun kesildiği zaman, bu kalıp kesildiği zaman kesitten bakıldığında dalgalı bir görüntü oluşsun. Az önce bahsettiğim gibi rengi iyice dağıtmak amacıyla daha geniş bir kaba alarak hamuru karıştırıyorum ve homojen lila renkli bir sabun hamuru elde ediyorum. İkinci katmanımız açık lila dedik. Bunu da ilk katmanı döktüğümüz gibi e, döküyoruz birinci katmanın üzerine, doğal renkli hamurun üzerine. Ve yüzeyini düzelttikten sonra aynı birinci tabakaya yaptığımız gibi bu tabakanın da yüzeyini dalgalandıracağız. Amaç yine aynı, kesitten bakıldığında dalgalı bir görüntü elde etmek.
Son katmanımız olacak koyu lilayı geniş bir kaba alarak aynı şekilde iyice karıştırıyoruz. Orta tabakanın üzerindeki dalga hareketi çok yeterli gelmedi. O yüzden biraz daha dalgalı hale getirip karıştırmasını tamamladığımız koyu lila renkli sabun hamurunu bunun üzerine döküp iyice yayacağız. Son tabaka sabunun üst yüzeyi. Dalgalı olmasını istemiyorum. Düz hale getireceğim. Mümkün olduğunca düz hale getireceğim. Sabunun üst yüzeyini yeterince düzelttikten sonra kalıbı sabunun sertleşmesi için serin, kuru, tozsuz bir ortamda en az yirmi dört saat bekleteceğim. yirmi dört saat sonra sabun kalıptan çıkacak sertliğe ulaştı. Kalıbı yanlardan açarak sabun kalıbını çıkartıyorum. Arkasından fırın tepsi kağıdından ayıracağım ve keserek daha küçük kalıplara böleceğim. Çalışmamız bu kadardı. Hemen hemen sonuna geldik. Bunun devamında kalıbın kesilişini ve kesitten görüntüsünü görebilirsiniz. Değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz olmanızı rica ederim. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.